Genetik hastalığın tedavisi çok güç, çoğu zaman mümkün değil. Önlenmesi mümkün. S M A'da önlenebilir hastalıklar grubunda.
Hastalığı henüz evlenmeden tespit edip çaresini aranması için Başkent Üniversitesi ile bir işbirliği yaptık.
Bu bir toplumsal proje. Daha tanı aşamasında bu sorunun çözülmesi çok büyük bir fedakarlık.
Bu yıl ilk uygulamayı yapacağız. Ankara'daki yeni evlenen herkesin toplumumuzda sağlıklı çocuklar yetiştirmesi yolunda bir işbirliği anlaşmasını bugün imzaladık. Hayırlı olsun diyorum ben. Çok çok teşekkür ediyorum.